Pekala, başlıyoruz. Her hafta olduğu gibi liderle başlıyoruz. Lider bu haftada Kastamonuspor, G M G Kastamonuspor evinde İnegölspor'u ağırladı. Ersel'in penaltıdan attığı golle bir sıfır mağlup etmeyi başardı İnegölspor'u ve liderlik koltuğunda e, kalmaya devam etti. G M G Kastamonuspor bir, İnegölspor sıfır. Nasıl yorumlarsın sevgili Hüseyin?
Öncelikle tebrik ediyorum Kastamonuspor'u. Yoluna dolu dizgin devam ediyorlar. Geçtiğimiz hafta Afyon'da beş atmışlardı biliyorsun. Ee, bu hafta da İnegöl'de. Tabii Cengiz Başkan'ın maçtan önce bir açıklaması vardı. Ee, taraftarımız inşallah stadı doldurur gibisinden bir beklentisi, beklentisi vardı. Ee, o beklenti çok gerçekleşmedi gördüğüm kadarıyla. Kastamonu gerçekten, yani Kastamonu şehri niye reaksiyon veremiyor? Bunu da her hafta konuşmak zorunda kalıyoruz. Çok da böyle tekrara düşmeyi sevmiyorum ama konuşmadan da edemiyorum. Sonuçta başarılı bir takım var, lider bir takım var. Yani sezonun başından beri on haftanın yedi sekiz haftasını liderlikle götürmüş bir takım var. Neden Kastamonu şehri tribünü doldurmuyor? Hani ne bekliyor? Ben açıkçası bunu anlamıyorum. Hani sanki takım Süper Lig'e çıksa da dolmayacak gibi hissediyorum yani. Hani Kastamonular Kastamonuspor için bu stadı doldurmayacak gibi bir hissiyata kapılıyorum. Bu da açıkçası Kastamonuspor'un gelecek yarışında, e, mesela sezon sonuna kadarki yarışında mesela bir Kastamonu olsa beni tedirgin eden şey şehrin reaksiyon vermemesi yani. E, takım lider, lider götürüyor ama şehir buna reaksiyon vermiyor, taraftar buna reaksiyon vermiyor. Neye küstü mesela Emrah Bey? Ben onu anlamıyorum.
Ben de Emrah Bey onu soracağım.
Taraftar neye küsmüş olabilir?
Affedersiniz, neye küstünüz?
Hani neye küsmüş olabilir ki yani? Hani, hani kim ne verdi de neye küstü mesela?
Kastamonu'ya verilen sözler tutulmadıysa takımın ve yönetimin suçu ne?
Yani bu ben anlamıyorum açıkçası. Yani Cengiz Aygün'ün iki üç hafta önce bir çıkışı vardı ya. Ee, ben net olarak söyleyeyim yani hani maçı alabiliyorsa İstanbul'a alsın yani maçları.
Ben bir dakika düşünmem. Kastamonuspor yönetimi olsun, futbolculara, Adem Hoca'ya sorarım.
Gerçekten. Evet.
Ee, o maça Kastamonu'da gelip destekleyenler baş üstüne ama onlardan da e, af dileyerek maçlarımı İstanbul'da oynarım. Ben olsam.
Tabii tabii yani, yani ben net olarak yani Kastamonu şehri şampiyon olmak istiyorsa önce kendileri buna bir e, cesaret edecek, öyle söyleyeyim yani. Hani kendileri buna bir örnek gösterecek. Biz şampiyon olacağız mesajını kendileri verecek. Ama Kastamonu şehri maalesef bunu vermiyor. Bugün baktığımızda da İnegölspor maçı Kastamonuspor için böyle çok şatafatlı, çok iyi bir futbola dolu dolu geçmedi. Ama sonuç anlamında kazanmayı bildiler. Önemli bir galibiyet. Ee, kalecinin çıktığı pozisyon, e, İnegölspor kalecisinin çıktığı pozisyon, e, oyuncuyu indirdiği pozisyon ve sarı kart gördü. Oradan penaltıyla attı. Bilmiyorum yani ben o pozisyon hakem programında mutlaka değerlendirirsiniz penaltı pozisyonunu. Biraz geriye alırsan sevgili Ahmet zaten e, ne demek istediğimi anlayacaksın. E, yani o burada hani tabii bunun işte ikinci adam, üçüncü adam muhabbetleri oluyor. Burada kırmızı kart çıkması gerekmiyor mu?
Onu çok idrak edemedim. Belki açısı daralıyor diye mi falan, hani bilmiyorum bak. Bu kural bu
Tek, benim de tek e, mantıksal çerçevede yatırdığım zaman e, tekrar izleyelim şöyle.
Aha.
E, burada geçtikten sonra açısı daralıyor. Hani direkt kaleyi doğrudan gören bir yerde değil de çaprazdan gören yere geçtiği için mi sarı vermiş?
Açısı daralıyor diye mi acaba?
Ama bence bu kırmızı kart olmalı.
Ne?
Tabii Umut Hoca'ya soracağım hafta içi.
Umut Hoca'ya mutlaka sorarsın hafta içinde. Böyle bir pozisyon oldu. Yine İnegöl'lerin itiraz ettiği bir pozisyon var bildiğim kadarıyla. Top içeride dışarıda muhabbet yaptıkları bir pozisyon vardı. Ee, o pozisyonu tabii bu açıdan <laughs> görme ihtimalimiz maalesef yok.
Tabii mümkün değil.
O, onu net olarak söyleyeyim.
O da gelecek ekranlara ama merak etmeyin.
Kastamonu, aynen Kast-, Kastamonuspor kazanmayı bildi. Önemli bir galibiyet elde etti. Tebrik ediyorum ben Kastamonuspor'u. Ee, rakiplerinin birbirleriyle oynadığı haftalarda Kastamonuspor'un aldığı her galibiyet daha da kıymetli. E şimdi haftaya Batman'la Sarıyer'le Batman oynayacak. Bu sefer Sarıyer'le Batman oynarken Kastamonuspor e, yoluna devam, hani ikisinden birisi mutlaka takılacak ya da ikisi birden birer puan alıp takılmış olacak sevgili Ahmet, anlatabiliyor muyum? Öyle olduğu için Kastamonuspor'un bu tarz haftalarda iyi götürmesi lazım. İyi de götürüyorlar. Bir Altınordu maçında mağlup oldular ama ondan sonraki süreci toparlayarak gidiyorlar. Ben tebrik ediyorum. Gayet iyi. Beklentimizin üstünde e, gidiyorlar. Bunu net olarak söyleyeyim. Hani kadro kalitesiyle, kadro yapısıyla e, belki rakipleri kadar kuvvetli oyunculara bireysel anlamda sahip olmayabilir ama hep söylüyoruz sezon başından beri bu lige uygun kadroyu kurdular diye. Genç kontenjan konusundaki avantajları çok büyük. Ya bu oyundan Ali Altınöz çıkıyor. iki bin beşli, iki bin altılı Naim geliyor. Sarıyer maçında on bir oynayan. Yani Adem Hoca'nın da genç
Naim'den de bir özür dileyim Hüseyin. Ee, abisi bana <laughs> ulaştı. Adamlar gayet Türkmüş yani. <laughs>
<laughs> çocuğa Özbek mi dedin sen, ne dedin?
Özbek mi Kırgız mı bir şey dedik. Ee, Çanakkale'liymiş sanırım. Büyük.
<laughs> Çanakkale Bigalı mı?
Instagram'dan bana ulaştı abisi. Çok teşekkür ederim. Barış Bey olsa gerek. Çok fazla yazan var.
Evet.
Unutuyorum, kusura bakmayın. Zaten isim hafızam iyi değil. Ama çok nazik bir şekilde beni uyardı. Çok özür diliyorum Naim. <laughs> Çocuğa e, olsun, o da Türk. Kırgız da Türk. Özbek de Türk.
Tabii tabii.
Ama Çanakkale'liymiş yani.
Hepsi bizim.
Çok daha iyi yerlere geleceğini söylüyor abisi bu arada.
Hepsi bizim. Tabii tabii. Yo, çok zaten belli etti yani Sarıyer maçında da o Sarıyer gibi maçta da o maçın ağırlığını kaldırdı Naim. Ona da maşallah, onu da söyleyeyim. Ee, önemli bir e, galibiyet. Kastamonuspor iyi gidiyor. Kastamonuspor güçlü bir takım. Kastamonuspor'un eksikleri de belli. Nereye takviye yapacağı da belli. Kastamonuspor'un hocasının taktiksel dokunuşları önemli. Doğru yerlere dokunuyor. Doğru yerlere parmak basıyor. İyi de gidiyorlar. Tebrik ediyorum ben Kastamonuspor'u. Fikstür anlamında baktığımızda sevgili Ahmet, hemen bir bakalım. Haftaya bir Kepez deplasmanı gözüküyor onlara. Ondan sonra içeride Isparta Spor, ondan sonra Kırklareli deplasmanı, ondan sonra içeride Erzincan, sonra içeride Ankara, İskenderun deplasmanı, Beykoz. Yani baktığımızda Kastamonuspor'un playoff hattındaki takımlardan sadece İskenderunspor'la bir maçı var.
Evet.
Hani mali anlamda kendisine yakın anlamda takımlardan ne Batman'la ne Sarıyer'le maçını bitirmiş durumda. Adana F K ile maçını bitirmiş durumda. Kastamonuspor rakiplerine göre fikstür anlamında biraz daha avantajlı duruyor. Ligin ilk yarısına doğru, ilk yarısının sonuna doğru. Bunu net olarak söyleyebilirim sevgili Ahmet.
Evet. E, maçta da İnegölspor taraftarı da vardı. Onları da tebrik ediyorum.
Tabii tabii.
Taraftardan dem vurmuşken. Öte yandan Hüseyin mesajı buldum. O da boynum borcu olsun okuyayım. Barış Bey, Barış Dönmez yazmış. Ee, Naim Saruhan Dönmez hakkında Özbek asıllı demişsiniz ama tamamen değil. Çanakkale Bigalı demiş. Öz abisiyim demiş Barış Bey. Barış Bey'e selam olsun. Kendisiyle Instagram'dan ekleştik. Sağ olsun bu bilgiyi verdi bana. Naim kardeşime de selamlarımı yolluyorum. Bu tarz hatalar olabiliyor. Ben arada böyle uydururum değil mi Hüseyin? Neler neler uyduruyorum bazen.
Olacak ya. Yapacak bir şey.
<laughs> Yani aklımdaki senaryoyu yazıyorum bazen.
Yapacak bir şey yok. Hiç. Hiç.
Konyaspor'dan takip ediyorum ben Naim'i. Ben o zaman da şey zannediyordum. Türkiye Cumhuriyetlerden birinde oynuyor. Oradan geldi zannetmiştim. Nasip Çanakkale Bigalı'ymış. Ona da selam olsun. Abisine de selam olsun.
Ya.
İnegölspor taraftarını da tebrik ediyorum. Şurada net şekilde de gözüküyor. Deplasman tribününde iki milyon, üç milyon ikisini doldurmuşlar.
Tabii tabii tabii.
Bence önemli bir ayrıntı.
Ki şu mevsimde, şu mevsimde Kastamonu'ya gitmek de büyük mesele. Soğuk, zor. Yani biliyorsun sen yaşadın da aslında. Ee, buralar sıkıntılı, hava anlamında sıkıntılı süreçler. Tabii yani İnegölspor'a değinmemiz gerekirse onlar da bence kadro kalitelerinin harcadıkları paranın altında bir konumda, konumdalar. Bunu net olarak söyleyeyim. İnegölspor'un playoff hattının içinde yer alabilecek bir takım olması gerekiyor bence. Ama sezon başı yapılan yanlışlar, hoca tercihinde yapılan yanlışlar, transferlerde yapılan bazı yanlışlar. Ee, yani İnegölspor kimse kusura bakmasın otuz milyonluk bir takım değil yani. İnegölspor hiç harcamadıysa elli altmış milyonluk oldu. Bu kadar para harcayan bir takımda e, açıkçası daha iyi bir konumda olması gerekiyor diye düşünüyorum. Yani İskenderunspor muhtemelen İnegölspor'un yarısından daha az paraya kurulmuş bir takımdır mesela. Örnek olarak söylüyorum bunu. Ee, yani İnegölspor'un bu kadar başarısız olmasının sebebi açıkçası e, yani bunun sebebini ve çözümünü doğru yapmak gerekiyor. İki sezondur, iki üç sezondur, özellikle iki sezondur yani lige çıkış anlamında başladıkları süreçle tamam orada bir hayal kırıklığı yaşanıyor. Hayal kırıklığı yaşandıktan sonra bir reaksiyon veriyorsun. O reaksiyonu da devam ettiremiyorsun. Bunun açıkçası yani İnegölspor'un e, bir şekilde bunları toparlaması gerekiyor. Ha şunu söyleyeyim. Isparta maçında İnegöl'ü ben izledim. Beğenmemiştim. Bazı maçlarda İnegöl'ü beğenmemiştim. Bugün bir reaksiyon verdiklerini düşünüyorum. Yani Kastamonuspor maçında zor bir deplasmanda ligin liderine karşı e, kötü bir reaksiyon da vermediler. Kötü bir oyunda ortaya koymadılar. E, ama sonuç anlamında Kastamonuspor maçı kazandı. Tebrik ediyorum. İki takıma da başarılar diliyorum ben.
Pekala, devam edeceğiz. Diğer e, maçlarımıza, diğer takımlarımıza geçeceğiz. E, stat konusunda Taha Bey katıl abonemizmiş. Ona ayrıcalık tanıyalım hadi. Bal Ligi'nde Sinopspor'a on kişilik stadyum yapılıyor ama Kastamonuspor'a onay verilmiş stadyum yapına başlanmıyor. Benim şöyle bir yorumum var Hüseyin. Muhtemelen bana katılırsın. E, S T K'lar Kastamonuspor'un yanında değil falan filan. Cengiz Aygün karakteri çok çok önemli bir karakter Kastamonu'da. Sadece Cengiz Aygün'ün arkasında durursa Kastamonu halkı her istediğini yaptırır.
Tamam.
Ben bunu söyleyeyim. Ben ya gördüğümü söylüyorum. Belki yani haddimi aşan bir yorum yapacağım ama ben siyasetten çok anlamam. Fakat Cengiz Aygün siyaset üstü bir isim Kastamonu'da. Benim gördüğüm bu.
Ben de öyle düşünüyorum. Tabii tabii.
Yani iki tane vekilden de validen de bence önde geliyor. Ee, bilenler bilir, anlamak de, de demek istediğimi anlayanlar anladı. Cengiz Aygün'ün talimatlarına uyup arkasında durursanız, bu stadı doldurursanız, stada bilet bulamaz hale gelirse Kastamonu şehri gibi çok mükemmel bir şehir. Bir kere daha gideceğim inşallah. Ee, inanın Cengiz Başkan o stadyumu yaptırır oraya. Siz Cengiz Başkan'ın biraz arkasında durmanız gerekiyor. Ee, taraftar olarak şu tribünleri biz geçen sezonda eleştirmiştik Hüseyin.
Kesinlikle.
Tam bu taraf, haftalarda on ikinci, on üçüncü, on beşinci haftalardı ve bir anda dolmaya başlamıştı.
Ama yani eleştirmemiz gayet tabii eleştirmemiz gayet doğaldı. Bak hatırla yani Amed deplasmanından lider dönmüştü Kastamonu. Geçen sene on ikinci on üçüncü haftada.
Bravo, bravo, bravo.
Yani he, ve o sürece kadar yanlış hatırlamıyorsam tek bir mağlubiyetleri vardı. İskenderunspor'a dört üç yenildikleri maçtı. Benim hatırladığım. Geçen sene.
Hüseyin, hafızan çok korkunç yalnız, bilgin olsun ya.
E şimdi <chuckles> Eyvallah.
Gerçekten çok korkunç bir hafızaya sahipsin.
E, eyvallah. E, şimdi böyle bir süreçte yani ş-, takım ya sonuçta harcanan paralar, bu oyuncular sonuçta ağaç kabuğundan çıkmadı. Yani anlatabildim mi? Hani bu, bunlara paralar veriliyor. Bu oyuncuların gerçekten hepsi masraf, yatırım yapılıyor. E bunlar ne için yapılıyor? Yani bu işten Kastamonu şehrinde, Kastamonu şehrinin en büyük markası olacak şey G M G Kastamonuspor. Arkasında duracaksın kardeşim. Tribünleri tıklım tıklım dolduracaksın. Yani bilet ne zaman satıldı, satışa çıkarılıyor? Cuma günü örnek veriyorum. Yani taraftarın şunu demesi lazım. Ya kardeşim ya bilet bulamazsak ne yapacağız?
Alalım da kalmaz sonra.
Ha, aynen ya bunu da ama yok öyle bir dünya yok yani. Çok da umurlarında değil. Bu da can sıkıcı yani. Şu karşıdaki tribünler falan oturulmuyor mu oraya ya? Yani valla oturulmuyorsa, oturulmuyorsa da yıka, yıksınlar orayı en azından, hani böyle ben görünce sinir oluyorum maç izlerken yani arkadaş hani.
Oturuluyor, oturuluyor. Yo yo, ben dolacağına inanıyorum. Artık Kastamonu şehri bir reaksiyon gösterecektir. Dolacağına inanıyorum. Ee, inanın e, bahanelerin arkasına sığınmak hiç mühim değil. Ya diyorum ya, şurada hemen sağında, kameranın sağında A V M var. Orada daha fazla insan var.
Evet.
Bilmiyorum şimdi birinci lige çıktı Iğdır. Iğdır şehrinin, inan abartmıyorum size, abartmıyorum. Iğdır'ın il olduğunu bilmeyen insanlar vardı. Iğdır Futbol Kulübü birinci lige çıktı. Iğdır şehrinin tanıtımı yapılmaya başlandı.
Doğru, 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 doğru.
Ya bakın bunlar çok önemli. Vitrinde olursanız o şehrin tanıtımı yapılır. O şehre daha çok turist gelir. Kastamonu inanılmaz bir şehir. Tanıtımı bence düzgün yapılmıyor. En azından futbol anlamında e, Tanıtımı yapılmalı. Stadyum bence bahane değil. Orada boş koltuk kalmadığı zaman, insanlar bilet için birbirini yediği zaman, iyi anlamda söylüyorum, o zaman derler ki Kastamonu'ya yeni bir stat yapmalıyız derler. Devletimiz zaten, kimse kusura bakmasın ama bu konuda üstüne düşeni fazlasıyla yapan bir devlet.
Yapıyor, yapıyor.
Çünkü her yerde stadyum var. Yani bir baktığınız zaman Hüseyin, çok güzel stadyumlarımız var. Ona rağmen bak az önce bir önceki grupta Giresun'u konuştuk. Üçüncü lige doğru gidiyor.
Tabii.
Harika bir stadyumu var. Stadyum konusu bahane olmamalı sevgili dostlar diyeyim ve bu bölümü geçelim. Kastamonuspor'da Ersel attı golü. O da gol sayısını dörde yükseltti.